Sakınmıyor, kaçmıyor, korkmuyor. Elinde baston, yüzünde aksakal, üzerinde cübbe, ötede yürüyor.
Allah şahittir Seyda.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda sizlere YouTube'da ilk olarak on beş Temmuz'un gizli kahramanlarından, Allah dostlarından, dua ordularından birisi olan Seyda Şeyh Süleyman Kanustiri Hazretlerinden bahsedeceğiz. Kendisi Ağrı'dayken keramet göstererek İstanbul'da on beş Temmuz darbecilere karşı savaşan Şeyh Muhammed Nurani Hazretlerinin halifelerinden olan Şeyh Seyda Süleyman Kanustiri Hazretleri, Rabbim şefaatine nail eylesin bizleri. on beş Temmuz'da en önde manevi şahsiyetler ve manevi genç ruhlar vardı. Unutmayalım. Bir gün bir zat Şeyh Süleyman Kanustiri Hazretlerini ziyarete gelir. Mübarek caminin avlusunda iki üç adım gerisinde yürümektedirler. Mübarek adama döner, bir şeyler söyler. Tekrar yürümektedirler. Bir iki adım sonra mübarek adama döner, tekrar bir şeyler söyledikten sonra hane-i saadete giderler. Adam da camiye girer. Adamın peşinden camiye giren mollalar bakarlar ki adam hüngür hüngür ağlıyor. Mollalar, kurban bir sıkıntın mı var? Allah için söyle. Elimizden bir şey gelirse yardım edelim. Yeter ki ağlama derler. Adam söylemek istemese de mollalar ısrar edince dayanamaz, başlar anlatmaya. Ben nasıl böyle bir eşeklik edip boş bulundum? Mübareğin arkasında yürürken kalbimde acaba önceki devirlerde olduğu gibi Yunus Emre gibi, Mevlana gibi zatlar bu devirde var mıdır? Varsa acaba bu zat da onlardan biri midir diye düşündüm. Mübarek tam o anda bana döndü ve dedi ki, evladım, Allah hastalığa göre doktor gönderir buyurdu. Ben yine o zatlar hep böyle heybetli olurlarmış. Bu zat pek öyle değil diye düşünürken yine o anda arkasına döndü ve dedi ki, evladım, Allah Celle Celaluhu insanın kalbine bakar, boyuna posuna değil.
Şeyh Süleyman Kanustiri Hazretleri. Yıl bin dokuz yüz otuz altı. İnsanların en hayırlarından, yeryüzünün baş tabiplerinden Şeyh Süleyman Hazretleri, Ağrı'nın merkez köylerinden Kanustiri'nde dünyaya şereflenmiştir. Mezhep yönünden Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından, İslam'ın eşsiz komutanlarından Seyfullah lakaplı Halid bin Velid Hazretlerinin soyundan olan Muhammed Efendi ve Kudret Hanım'ın altı çocukları olarak dünyaya teşrif etmişlerdir. İkisi kız, beşi erkek olmak üzere yedi kardeştirler. Şeyh Süleyman Hazretleri, kız kardeşlerinin isimleri Ferişan ve Cemile, erkek kardeşlerinin isimleri Tahit, Maruf, Fatih, Hüseyin ve Gönüller Sultanı Şeyh Süleyman Hazretleri'dir. İslam'ın Futuhat döneminde Halid bin Velid Hazretleri'nin oğulları Allah Celle Celaluhu'nun dinini yaymak için İran'a hicret etmişlerdir. İran'a yerleşip dini İslamiyet'e hizmet etmişlerdir. Öyle ki İslami şeyhleri olarak ümmetin rehberlerinde bulunmuşlardır. Sonra yine hicret Allah için dünya adına ne varsa terk etmek. Allah adına susamış ufuklara rahmet, yağmur olarak çağıldamak. Yine durak, yine menzil, Iğdır yine nur ışık saçılmakta, yine ümmete rehberlik sürmekte. Son bir hicret daha kapıyı çalmaktadır. Bugünkü ikamet ettikleri Ağrı'nın Balkaynak Kanustiri köyüne hicret etmişlerdir. Dedeleri Amma Mela, Molla Ömer Osmanlı alimlerindendir. Molla Ömer Kas- Kars'ta meftundur. Molla Ömer Hazretleri Allah dostlarındandır. Seferberlik sırasında kabri şerifleri düşman orduları tarafından tahrif edilmiştir. Şeyh Süleyman Hazretlerinin çocukluğu. Allah Celle Celaluhu dostları hayatı bütünüyle hakiki bir kul edasıyla yaşamışlardır. Düşen Allah Celle Celaluhu'nun dostlarının hayatlarına bakarak, hakiki kulluğa dair ipuçları alarak onlarla hayatımıza yön vermektir.
Şeyh Süleyman Hazretleri küçükken de ibadet ehlindendir. Kavurucu yaz aylarında da oruç tutmaktadır. Ailesi tutmasın diye sahura kaldırmamıştır. O zamanlar sevilen çocuklara perçem bırakılırmış. Şeyh Süleyman Hazretleri perçemini Allah için keserlermiş. O gün yine kuzularını otlatmakta ve tarlada tırmık çekmekle geçirmişler. Oruçlarından zerre kadar taviz vermemişler. Bir gün Süleyman Hazretlerinin inekleri kayıp olmuş. Aramak için ineklerin peşine düşmüşler. Aramakla meşgulken Şeyh Hızır Fakih Süleyman der. Şeyh Süleyman Hazretleri mübarek üç defa ben fakih değilim, ben fakih değilim, ben fakih değilim kurban der. Hızır Hazretleri Süleyman sen fakih olacaksın, molla olacaksın, şeyh de olacaksın, ineğini arama, karşı tepenin arkasındadır demişler. Şeyh Süleyman Hazretlerinin icazet alışı. Şeyh Süleyman Hazretleri ilmini bitirdikten sonra Kanusturi, Balkaynak köyüne gitmişlerdir. Bir gün evinde sırtını duvara yaslamış otururken bir rüya görürler. Rüyasında Kasor köyündedirler. Çok güzel bir cami, caminin kürsüsünde Molla Muhammed Kasor vaaz vermektedirler. Şeyh Süleyman Hazretlerini görünce geldiniz mi derler. Şeyh Süleyman Hazretleri de geldim deyince elindeki not defter gibi bir dosyayı verirler. Hazreti Şeyh Süleyman dosyayı aldıktan sonra uyanırlar. Hemen Kasor köyüne giderler. Molla Muhammed Kasor köyünde icazetini hazırlamıştır. Şeyh Süleyman Hazretleri bir şey söylemeden icazetini verirler. İcazet töreni düzenlenir ve zahiri ilimlerden mezun olurlar. Şeyh Süleyman Hazretlerinin tasavvufa girişi. Gavs-ı Hizani Hazretleri Kuddise Sırruh, tarikatın maksatı şeriatın istikametidir. bin dokuz yüz altmış altı yılında şöyle bir mevzu vuku bulmuştur.
Şeyh Süleyman Hazretleri şöyle sohbet ettiler. Kendi kendime düşündüm. Zahiri ilimleri bitirdim. Şimdi bana bir mürşit lazımdır. O sabah kalkıp mürşit bulmak için yola koyuldum. O zamanın en büyük mürşidi olan Şeyh Yusuf el-Çalgan Hazretleri yanına gittim. Mübarek hasta yatağında yatmaktaydı. Kendimi tanıttım. O da kendini tanıttı. Ondan sonra Kürtçe yazmış olduğu İrşadul İbad kitabının nasıl bir kitap olduğunu sordular. Ben de çok güzel bir kitap olduğunu söyledim. Yalnız Ağrı'daki alimler hakkında düşüncelerini, kitabın hutbesi güzel olmamış ve kitabın yazarı da Yusuf değil Abdullah'tır dediklerini söyledim. Şeyh Yusuf Hazretleri buyurdular. Oradaki alimler düşüncesizler. Ha Yusuf, ha Abdullah ne fark eder? Yusuf Allah'ın kulu değil midir? Şeyh Yusuf Hazretleri bunun üzerine şöyle bir rüya gördüğünü anlatmıştır. Baktım bir cennette bir çeşmenin yanındayım. İmam-ı Malik Hazretleri de oradalar. İmam-ı Malik Hazretlerine sordum. Yazmış olduğum İrşad-ı İbad kitabı nasıl bir kitaptır? İmam-ı Malik Hazretleri şöyle buyurdular. Molla Yusuf, eğer bize inanmıyorsan arkandaki ağaca bak. Dönüp baktığımda gördüm ki İrşadul İbad kitabı ağacının yapraklarına yazılmış. Anladım ki Allahu Teala bu kitabı benden kabul buyurdular. Şeyh Yusuf Hazretleri çok rahatsız olduklarından dolayı hastaneye kaldırıldılar. Ben de evine geri döndüğümde Şeyh Yusuf Hazretlerinden tarikat almak için Mübarek'in köyüne gittim. Baktım ki Mübarek'in cenazesi geliyor. Tarikat alamadığım için çok üzüldüm. O gece rüyamda Şeyh Yusuf Hazretlerini gördüm. Yeşil gözlü, üzülme. Benden sonra büyük bir mürşit kalkacak. Onun elini tutarsın dediler. Şeyh Süleyman Hazretleri aldığı bu işaretle mürşidini beklemeye başladılar. Şeyh Süleyman Hazretlerinin hilafet alışı. Gavs-i Hizani Hazretleri buyurdular ki, hilafet vermede üç mertebe vardır. Biri işaretle verilen bu en eftal olanıdır. Birisi sözle verilen hilafet bu orta olanıdır. Birisi ise yazılı verilen hilafet bu en alt derecesidir.
Yıl bin dokuz yüz seksen sekiz Şeyh Hazretleri Seyda Hazretlerini ziyarettedirler. Şeyhinin yanında on gün kalmışlardır. Amelini uygun tamamlamışlar. Yıl iki bin bir yılının sonlarına doğru Nurani Hazretleri amansız bir hastalığın pençesine girmiştir. Nurani Hazretlerini Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'ne yatırdılar. Seyda Muhammed Nurani Hazretleri Ali İmran Suresi sekizinci ayetine mealen Allah Celle Celaluhu sabredenleri sever ayetine sımsıkı bağlandılar. Molla Süleyman Hazretleri Muhammed Nurani Hazretlerinin hastalığı boyunca Molla Süleyman Hazretlerinin yanında kaldılar. Çapa'dayken Molla Süleyman Hazretleri bir rüya gördüler. Gördüğü rüyasında Seyda Nurani Hazretleri anlatıyor. Seyda Nurani Hazretleri çok ağlıyorlar. Rüyanın içerdiği kimse bilmemektedir. Sır olarak kalmıştır. Nurani Hazretleri buyuruyor ki, Molla Süleyman, sen benim halifemsin ve benim yerimdesin. Eğer ben kalkarsam senin halifelik talimatını vereceğim. Eğer kalkmazsam Molla Fazlı versinler. Herkes bilsin ki benim aklım ve şuurum da yerindedir. Seyit Hikmetullah Hazretleri anlatıyor. Seyda bu sohbeti yaptığında ben de Seyda'nın yanındaydım. Benle beraber Molla İzzettin ve Seyit Hüsamettin yanındaydılar. Onlar Allahu Teala'nın Ali İmran Suresinin otuz birinci ayetindeki onlar der ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ayetine sıkı sıkıya bağlıdırlar. Onlar Sure-i Nisa'da sekseninci ayetteki kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur emrine sımsıkı bağlıdırlar. Onlar hadis-i şerifte buyurulan benim sünnetimi ihya eden beni sevmiş olur. Beni sevenler de kıyamet gününde cennete benimle birlikte girerler. Birlikte olurlar ve sırrına erenlerdir. Onların hayatları Kur'an-ı Kerim ahlakı ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sıkı sıkıya bağlıdırlar. Onlar Nakşibendi Hazretlerinin bizim yanımıza gelen insanların dağ kadar günahları olsa sırtımıza alırız, Ümmetin emniyet sigortalarıdırlar. Onlar konuşması hikmet, sükutları tefekkür, namazları ibrettir. Amelleri sadece iyiliktir. Onlar Allah dostları, hayatı bütünüyle hakiki bir kul edasıyla yaşamışlardır. Onlar vehbi ilim sahibidirler. Onlar insanlara tesir ederler. Onlar asla mağlup olmazlar. Onlar asla mağlup olmazlar. Onlar imkansızlar içinde ümmeti Muhammed'e hizmet ederler. Onlar yeryüzünde birer baş tabiptirler. Onlar ilmen ve manen bilinirler. Onlar insanların en hayırlısı, insanlara yararlı olanlardır. Bize düşen Allah dostlarının hayatlarına bakarak, hakiki kulluğa dair ipuçları alarak onlarla hayatımıza yön vermektir. İbret bir manada gözyaşı demek değil midir?